Gerçekten sohbetlerimiz çok çok önemlidir. Yani her gittiğimiz yerde bu hususları gündeme getiriyoruz. Aman diyoruz, bir Kur'an okumayan kalmasın. Aman herkes seherine kalksın. İbrahim Düsüki Hazretleri diyor ki, bir mürit, bir manevi yolun yolcusu evradını bir gün terk ederse o gün Allah'ın yardımından mahrum kalır. İmamı İbrahim Düsüki Hazretleri'nin sözü bu. Tekrar edeyim. Bir mürit evrad-ı ezkarını bir gün bırakırsa o gün Allah'ın yardımından mahrum kalır. Çünkü bu da bir ahittir. Bir manevi yola girmek, bir mürşitle buluşmak, tamam mı? Bir vird almak, o da bir sözleşmedir, bir ahittir. Bunu yapmayan insan sözünde durmayan insandır. Söz verip de sözünü yerine getirmeyen insandır. İkincisi de aman diyoruz, sohbetlerinize muhakkak mazeret bulmayın. Gelemeyen kardeşleri arayın, sorun, edin. Yani el ele tutuştuğumuz insanları bırakmayın bir daha. Onlar gidiyorsa da tedavi edin, çaresine bakın. Nereye gidiyoruz kardeş biz deyin. Nasıl bırakırsınız bizi deyin. Biz sizlerle kardeş olduk deyin. Üçüncüsü de hakikaten Allah için gayretleri artırmak lazım. Çocuklarımız muhakkak Kur'an-ı Kerim okumalı. Gençlerimiz İslam'ın güzellikleriyle daha çok buluşmalı. O bakımdan yani dünya hayatına dalıp kalmamak lazım. Burada Hüdayi Hazretleri'nin çok güzel bir sözüyle başlamış değerli Adem Bey hocamız. Ben de onu başka bir yerden de almıştım zaten. Yar ile ettiğin ahdi unutma, gel gönül dosta gidelim diyor. Allah'a söz verdiksek o sözü asla ve asla unutmamak gerekiyor.